ibadetlerin karşılığında sana cennet vaat ediyor Allah ve Teala. Ve sana diyecek ki orada اَدْخُلُوهَا بِسَلَامُ اَدْخُلُوهَا بِسَلَامُ ذَٰلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ Selametle girin ey kullarım orada ebedi bir şekilde kalacaksınız ey kullarım Allah diyor. واما ان كانوا من من اصحاب الشمال كتاب الصل قال ان الدين ان صلى أرسل نتيجة الله خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسله ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه ليش يا ربي ندل اي اللهم انه كان لا يؤمن بالله العظيم الله اكبر الله اكبر على من تكبر وتجبر الله اكبر على من اشرك بربه وتكبر الله اكبر من عبد ربه وايش واشرك به كما يقول بعض الناس Yusalli ve yekûl ilhikni ya Abdülkadir Ceylani. Adam namaz kılıyor. Yetiş ya Abdülkadir Ceylani diyor. Ya Rabbi ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Böyle bir din kabul edilemez. Allah Tebarike ve Teala bütün bu ibadetleri reddediyor, kabul etmiyor. Ve ki bir kişi gece gündüz alın secdeden kaldırmasa Allah Tebarike ve Teala hemen menzura toz duman gibi savuruyor. Ve bu ibadetleri kabul etmiyor Allah. Çünkü ortak koşuyorsun. Kimdir ya Abdülkadir Ceylan'ı? Kimdir? Seni ve onu yaratan Allah değil mi? Seni ve onu yaratan Allah değil mi? Allah dostları başımızın yeri. gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru ama onların sevgisi ayrı olacak. Onların sevgisi Allah'ın sevgisi makamını çıkartmayacağız. İza sa'alte fes'elillah ve izsta'ante fes'ta'al billah. İstediğin zaman Allah'tan isteyeceğiz. Yalvardığın zaman Allah'a yakaracaksın. Gidip yaratılmış olan mahluklara değil. Bunlar ölüdür. Diri bile olsa sana faydası olmaz. Adam diyor. Her zaman ben bunu söylüyorum. Kadın Ayıp Sultan'a gidiyor. Ya Ayıp Sultan diyor. Dört tane kızım var. Bir erkek çocuk, çocuk ver bana diyor. E, Allah'tan istesene. Neden? Diyor bu Allah dostu böyle ki Allah dostu Allah Tebavükü ve Teala bu tür ibadetleri kabul etmiyor Allah diyor ya ve izâ se'eleke ibâdi annî feinni karîb feinni karîbun ucîbü da'veted da'i izâ da'â ve وَلِيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يُرْشِدُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْشِدُونَ Kullarım beni sorarlarsa ey Resulüm ben yakarım diyor Allah. Öyle yakarım ki dua eden kişinin duasını kabul ederim. فَلْيَسْتَجِيبُونِي <laughs> O zaman bana dua etsinler. Ben icabet edeceğim onlara. لَعَلَّهُمْ يَرْشِدُونَ İşte bu şekilde olurlarsa kurtuluşa erecekler. Baktın böyle dünya yalan ızdırap der çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a. Ey şaşkınlığımda doğru yolu gösterin benim Rabbim. Rahmetine güvenerek kapına geldim. Kapından beni boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldim kapına geldim. Adabından korkup rahmetine sığındım. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. Sen beni koru ya Rabbi. Sen beni affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin affedeceğin birçok kulun var. Ama beni affedecek senden başka Rabbim. Senden başka mağbudum. Senden başka halikim yoktur ya Rabbi. Rahmetinle beni affeyle ya Rabbi. Sen beni koru ya Rabbi dediğin zaman vallahi Allah tebareke ve teala o duayı kabul edecek. Niçin? Çünkü muhlıslı bir şekilde, şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ı andın ve Allah'tan istedin. Ama gidip yaratılmış olan mahluklardan istersen vallahi Allah bunu kabul etmez. Naam. İşte İnne Allah'a habirun bima ta'malun. Yani sanma bu yapmış olduğun ibadetleri ve hatta günahları Allah bunlardan habersiz. Hayır. Yapmış olduğu ibadetlerin karşılığı cennet ve günahlarının karşılığı cehennem vaat ediyor Allah. Bakınız. Böyle yaparsınız cennet, öyle yaparsınız cehenneme girersiniz. Ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusuhum. Allah'ı unutup da Allah'ta unutturdukları kimsede gibi olmayın orada diyor. Dünyada Allah'ı unuttun değil mi? Allah'ı Cuma'dan Cuma'ya hatırladın. Allah'ı bayramdan bayrama hatırladın. Allah'ı Ramazan'dan Ramazan'a hatırladın öyle mi? Dört sınıf insan var. Birincisi bayramdan bayrama kılan. İkincisi cumadan cumaya kılan, üçüncüsü ramazandan ramazana kılan ve dördüncüsü hiç kılmayan Müslümanlar var. Hocam hiç, kıl hiç kılmayan Müslüman olur mu? Evet olur. İnkar etmediği müddetçe. Ama tabii ki azabı Allah katında çetindir, şiddetlidir, alçaltıcı, zillet verici Allah Tebareke ve Teala bir azap onlara bekliyor. Bakınız Bayramdan bayrama, Ramazan'dan bayrama, Cuma'dan cuma, Ya Allah Cuma'nın Rabbi mıdır? Bayramın Rabbi mıdır sadece? Ramazan'ın Rabbi mıdır sadece? Allah böyle mi emrediyor? Hocam diyor bana dua et, dua et. Ne dua edeceğim ya? Kalk işte kıl. Ne istiyorsun? Allah sana gökten bir peygamber gönderip elini öpüp yalla kulum cami mi gidecek? Öyle mi diyorsun? Bir kişi bir kişine Dediğimiz gibi ya kıl kıl. Ya siz var ya hocalar siz var ya diyor. Siz bu namazdan başka bir şey bilmez misiniz? Sabredin sabredin öyle bir geleceğim ki diyor. Vallahi sizden daha önce camiye gideceğim. Evet geldi. Geldi. Omuzların üzerine tabutta onu getirdiler. Allah dedi ya. Ve سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تعيد ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد او gün gelmeden Allah uyarıyor ve caat sekretul maut bil diyor o ölüm geldi ansızın çattı o kaçtığın hiç ölmeyecekmiş gibi yaşadığın o günler geldi ve ömrün bitti hesap vakti Hesap verdin. Allah tebareke ve teala dünyaya seni bir kere gönderdi ve orada hesaba çekecek. Gelişin sana sorulmadığı gibi gidişin de dirilişin de sana sorulmayacak ya orada. Çünkü neden? Çünkü senin iraden üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Yüce Allah'ın iradesidir. Ya Allah Tebarike ve teala sizleri orada affetmezse haliniz ne olacak ya? Düşünün Allah diyor ya. akledin ya. Nereye gidiyorsunuz? Bu gidiş nereye diyor? Fe ayna tezhebun Fe ayna tezhebun Fe ayna tezhebun Bu gidiş nereye Allah diyor? Nereye diyor ya? Nereye? Bakınız bu ay Ramazan aydır. Rahmet ayıdır. Allah tebareke ve teala rahmeti gereği cennetin kapılarını ardına kadar açıyor. Cehennemin kapılarını kapatıyor ve şeytanları bağlıyor. Rahmeti gereği. Ve bu ayda yapılan olan iyilik diğer aylarda kat kat Allah tebareke ve teala orada ecir yazıyor. Ve bu ayda Kadir Gecesi var. 83 yıldan daha fazla bir sene var. Değerlendirin. Tövbe edin bu ayda ya. Hocam ben 40 sene Allah secde etmedim. Alnım yere gelmedi. Allah tebareke ve teala benim duamı kabul eder mi? Beni affeder mi? Annemi vurdum, babamı vurdum. Kul hakkı var, fiyat var, zina var, şu şey var. Allah beni affeder mi hocam? Çıldırmak üzereyim hocam. Allah için bana bir şey söyle. Allah beni affeder mi? Hani Allah diyor ya. Senin gibi insana, قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم، قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا لا تقنطوا برحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا İnnehu huvel ghafûrul rahim Hocam rahat olmadın. Biraz daha. Beni rahatla Allah için. Ve men yâmel su'en ev yazlim nefsahû Kim bir kötülük yaparsa bu zina olur, faiz olur, adam öldürme olur, anne babaya asilik olur. Kim bir kötülük yaparsa ve estağfirullah Allah istiğfar ederse Allah'a dönerse benim Rabbim var yahu ve hatun 40 yıllık Allah'a secde etmedin beni kaldır da namaz kılayım ya Allah'a istiğfar edeyim ya ve estağfirullah istiğfar bulunursa ya cedilallah gafurur görecek ki Allah tebaraka ve teala gafur, rahim, şakur, halim, gaffar zunub, settar ayıb ona koşarak gittiğin zaman ona yürüyerek gittiğin zaman Allah sana koşarak gelir ve bütün günahlarını affeder. بشكة آية وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Daha size ne anlatayım ya? Daha bu ayetlerden daha güzel ne anlatabilirim ya? Ne anlatabilirim ya? Sadece Allah'a sadık bir tövbeyle döndüğümüz zaman vallahi Allah bakmaz. Şirk haricinde bütün ya o şirki bile Allah tebareke ve teala affediyor ya. Sadece Allah'a tövbe et ya. Sadece Allah'a tövbe et ya. Ve özellikle bu Ramazan ayında ya. La ilahe illallah. Yani sanıyorsun ki bu kılmış